Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Instagram hesabınızda daha önceden beğendiğiniz gönderileri nasıl görebilirsiniz ve daha sonrasında onları nasıl düzenleyebilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, ben Instagram hesabıma giriş yaptım ve burada örnek bir gönderi yayınladım. Bu gönderiyi de şu anda beğendim. Ve öncelikle sağ üst kısımdan 3 çizgiye tıklayacağım ve daha sonrasında burada ayarlar ve gizliliğin iki altında hareketlerin kısmı var. Buradan hareketlerin kısmına tıklayacağım ve burada gördüğünüz gibi etkileşimlerde en başta beğenmeler var. Beğenmelere tıkladığımda arkadaşlar, burada şu anda gördüğünüz gibi ben kendi postumu beğendiğim için burada gördüğünüz gibi şu anda beğendiğim bir gönderi olarak gözüküyor. Eğer size burada mesela birden fazla veya çok daha fazla daha önceden beğendiğiniz gönderiler olabilir. Mesela şu anda en yeniden en eski gösteriyor ama en eskiden en yeniye dersem de en önce beğendiğiniz ya da ilk beğendiğinizden daha sonrası, yani en son beğendiklerinize kadar böyle bir sıralama yapacak otomatik olarak. Burada ama bende bir tane gönderi olduğu için şu anda gördüğünüz gibi sadece bu gözüküyor. Veya daha sonrasında tüm tarihler deyip burada arkadaşlar buradaki geçen haftayı falan da seçebilirsiniz. Veya herhangi bir tarih aralığı belirleyip herhangi bir tarihler arası da gönderilerinizi, beğenmeleri düzenleyebilirsiniz. Veya burada gördüğünüz gibi şu anda tümünü temizle seçeneği var. Buraya da tıklarsak beğendiğiniz bütün gönderileri silmiş olursunuz. Ve aynı zamanda da burada gördüğünüz gibi seç kısmı var. Buradan seç kısmına tıkladığımda mesela ben bunu seçtim ama siz de burada mesela daha fazla olabilir. 5-10 tane olabilir. Burada tek tek silmek istediklerinizi veya beğendeki gönderilerinizi geri almak istediğinizde buradan mesela seçeceğim. Ve daha sonrasında beğenmekten vazgeç deyip ve beğenmekten vazgeç diyeceğim. Ve burada gördüğünüz gibi bir gönderiyi beğenmekten vazgeçtin ve filtresinde eşleşen hareket bulamadık diyor ve başka bir beğendiğim burada gördüğünüz gibi yok. Eğer dediğim gibi tekrardan da silmek isterseniz tümünü de temizleyebilirsiniz. Burada tabii ki dediğiniz gibi daha önceden beğendiğiniz gönderileri bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Dilerseniz gönderilerdeki beğenileri geri alabilirsiniz veya sadece böyle bakabilirsiniz istediğiniz gibi. Dediğim gibi beğenmeler kısmında hareketler kısmına girip daha sonrasında etkileşimler kısmından beğenmelere girdiğinizde dediğim gibi daha önceden beğendiğiniz gönderileri veya reels'ları dediğim gibi bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya halen hata aldığınız bir kısım varsa da yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.